Orman Hizmet İzlanda yeni bir yol geliştirdi aşmak için izolasyon duygusu, hangi acı bir sürü insan faaliyetleri yoluyla yayılmasını önlemek coronavirus. Neden içeri girip zevk değil bir orman, nerede, sarılmak ağaçları ve sadece enerji almak, bu alanda, dedi Topluru Varnas virgül Büyük Ulusal Orman Doğu İzlanda. Onu kabul eder, Thor virgül Başkanı, yönetimi, ormanların Doğu İzlanda verdiği izleyiciler ruh pratik ipuçları, nasıl maksimum fayda elde etmek için sarılmak bir ağaç. İzaz murte gözler, ağaç sarılma. Ben yanak ona gibi hissediyorum, ısı ve jet enerji akan bir ağaç var. Bu, ısı, red, başlar ayak, yükselir sizin ayaklarına ve bedenine ve beyin. Olsun böyle güzel bir rahatlatıcı bir duygu ve hazır yeni bir gün ve yeni sorunlar, dedi. Thor önerir acele etmeyin, sık sık sarılma bir ağaç. Sarılarak beş saniye bir gün için, ona göre, yeterli olmalıdır. Diye ekledi, ne ağaçlar, yaz gibi özellikler büyük miktarda enerji. Bu kış İzlanda Rangers çalışkan yapmak için bir parça ile orman kar virgül böylece insanlar yaklaşmak ağaçlar gibi daha geleneksel açık hava etkinlikleri ve aynı zamanda tutmak için önerilen iki metrelik blok arasındaki mesafe olduğunu.